O normal bir maç oynadığımızı düşünmek istemiyorlar. Dur şarkı çıkardım. Oğlum niye bu kadar uzak lan? One team close me? Buradan pick atalım ya. Attık şu an. Oğlum ne vuruyor lan bu çocuk? Ne vuruyor oğlum? Tamam. Üst tarafındakini almam lazım ya. M iki yüz dokuz attı da yani çok alakasız bir yere attı o M iki yüzü. At oğlum aşağıya. Ne oluyor lan? One's right house, the, the other one is left one.
G G.
Nice.
Şuna bak, şu başladığım oyuna üç tane first aid de başlıyorum. Bu adamdan da buldum bir sürü. Daha demin bir de bir sürü kill'imiz de vardı. Buna rağmen lootsuz kaldık. Şans. Sanok yok kanka. Kaldırdılar. Ha, random duo giriyordum. Denk geldi. O da giriyormuş random duo. Random duo benim contentim lan. Alamazsınız. <laughs> Milyonda bir ihtimal, milyonda bir bir oyun döndü zaten. Lootsuz. Şu adam aşağıda öldü değil mi? Ona bakalım. Ha gerçi burada öldü. Biz... Lan ne oluyor? Pompalıya ihtiyaç var sanırım ya. Kanka bir dur da. Allah ıskaladım.
<laughs> Okay.
Okay. G G. Bir dakika geliyorum hemen. Geldim.
Hmm, M K'ya geçtik mi tamamız ya. Ha gel ya da Dragunov devam edebiliriz. A U G'la Dragunov. A U G no Dragunov. Ya şu var mermi sorununu çözebilsem çift silahta mükemmel olacak da. Komp var mıydı orada loot'ta? Diğer loot'ta dip, dipçik vardı. Dur bakayım. Aa burada varmış ya. Harbi helal olsun. Ee, kırk yedi can. Şöyle yapalım. Yeter bence ya. Nere ne oldu? Bir şey olmadı. <laughs> Oğlum benim skinlerimi takip ediyorsunuz ya. Oh. Bro forty left, thirty left, sorry. What happened? Erangel maçı aşama bir, otuz kişi kaldı.
What?
thirty players left. You see? What's happening to the game?
Yeah. I don't know.
Ha, otuz kişi kalıyor kanka. Oyun var ya harbiden oynanmayacak hale geldi şu an. Ne adamsın. Hoş geldin. Arkadaşlar bu arada e, üç bin abone hedefimiz vardı. Bilmiyorum hatırlar mısınız? Hala var. Devam ediyor, hatırlamıyorsanız da hemen hatırlatayım. üç bin abone hedefi. Eğer abone olmayı düşünüyorsanız, böyle bir planınız varsa, Prime'ınız da boştaysa tam zamanı. Zaten biliyorsunuz ki malum Twitch'te kimse kalmadı. O yüzden Prime'ları alırım. Normal abone olmak istiyorsanız da buradayız.
I'll take this one. And then come back to you.
Okay.
Where are you from, by the way?
I'm from Greece. You?
Uh, Turkey, Turkey, my friend.
Oh, nice.
What's your name?
Well, you see my name.
No, that's your name. Papa Geo.
Yep.
Nice to meet you, bro. My name is Yağız.
Uh, me too. Nice to meet you too.
Yeah. Yağız. <laughs> Full ismimi söyleyeyim mi? Bakayım anlayabilecek mi? You wanna go? I think it's empty.
Yeah, yeah.
People are going with uh, the helicopter.
Yeah.
Baklava bizim. Waiting for you. Oğlum var ya. Chat, ufaktan hasta olmaya başladım. Normalde bugün yayın açmayacaktım. Benim hep zaten böyle bir yayın açmayacaktım furyaları var. one hundred percent at team camping, bro. Watch out.
Oh, the bridge? Where?
Yeah, yeah, on the bridge. one hundred percent. Uh, but they are camping far.
The buildings.
I hit him once.
Fuck.
No!
Okay, nice. Nice, dude.
I got you, man. I got you. Abi <coughs> parantez içinde cis görüyorsan eğer, bak size bir taktik veriyorum arkadaşlar. Adamın klanı, karşınızdaki takımın klanı cis ise, <coughs> sizi nakladıysa falan, emin olun beyinlerini kapatıp pushlayacaklar. Yani buna yüzde yüz emin olabilirsiniz abi. Düşünmeyecekler ve pushlayacaklar. Ya, my, my mark. Eğim, cis, ondan sonra bir tane daha vardı. Aa, şu an hatırlayamadım. Görsem hatırlarım. Abi bunları görünce hiç şey yapmayın yani. F R, F R, For Rush. Aynen bak, For Rush diye bir takım var. Onlar da aynı. Hiç gözleri kapatıp pushlayacaklardır. Yani şuradan atlayıp adam buradan pushlamayı düşünüyor ya. O böyle bir push var mı kanka? Böyle bu nasıl kafana yattı yani? Kanka ben pushluyorum. Tamam kanka.
Allah'ım ya Rabbim ya. Car coming. Alamadım tekerini ya. Aldım da adam ne kaldı? One H P inside.
My mark.
Uh, did he went back? Did he go back?
Yeah.
The the big the big building?
Yeah. He's inside.
Okay. Okay.
Orange mark.
Oh. Oh.
He's low.
Is he behind or inside or or dead or what?
Inside. Nice. Yeah.
Ah, bro. Oğlum bizim arabamız varmış ya lan burada.
Oh, behind. <laughs>
Baba.
Oh, I'm dying fast. Yeah, I'm dead.
Oo, oha kanka.
<laughs> I'm fucking dead.
Bro. <laughs>
Yeah.
Ah, let me see if I can take you. No, there is a possibility.
Yeah. They're pushing.
Lan yat. Sit.
Nice, man. Good job.
I will take you bro. I will take you back, okay?
Okay.
Do you trust me?
Yeah, sure. You're owning.
Yeah, sure. Derken hiç hiç inandırıcı değildi ama olsun. Umarım inanmıştır. Ben inanmadım çünkü bunu yapabileceğime. Biz de yarı yolda adam bırakmayız oğlum. Yarı yolda adam kalmaz. Bu arada o taraftan, o taraftan çok fazla kişinin aşağı indiğini gördüm. Yani normalde denemem de. Şaka bir yana. Normalde denemem ama çok fazla kişi aşağı atladı. Bence orayı saldılar. Aa! Is he knock? Is he, is he knock?
He get knocked. Yeah. I
Bravo makarna there what?
think he's knocked.
Yeah, it's time for to go. Gonna go a little sneaky, you know. Sürünerek gittiğimde daha mı az ses veriyor acaba? Bence öyle bu arada, net.
Ya görme!
<laughs> Okay.
Ya! Bro! Abi adam bana bakacağı tuttu kanka. Bakacağı tuttu bana. Ya niye bakıyorsun kanka? Oyna işte. They jump down bro. They jump down bro. Bro. They jump down. I'm coming to rescue man. Yeah, I will do that. But you, you gotta come naked, you know that, right? Like you will have nothing.
Yeah, where do I land? I don't know.
Yeah, I, we fix that. We fix that. No problem.
Going feast mode.
Yeah, fist mode is, is good.
Going. <laughs>
Wait, wait, I will call it. Not, no rush. Now I can raise you, and you have free loot. Come back! Papageo!
Thanks, man.
No problem bro.
I land here. I don't know.
Kanka arkada adam bırakmadık ama sonra ne olur <laughs> bilmiyorum. Bro, I don't know man. I think it's so hard from this one. From now on
<laughs> Yeah.
sıçtık yani, öyle diyeyim ben. Mermileri de attım da yapacak bir şey yok. Neyse ses yapmadan gideriz bence ya. Biz sıçtık kanka. Yetişemiyorum bir de. Loot'ta çelik yelek aradım da o da çıkmadı. Mermileri de atmış bulundum bu sırada. Süper oldu. Oğlum bir a- a- yani alana girmeyi bir tek ben mi düşünüyorum bu oyunda normal şartlarda? Kimse girmemiş lan alana. Çelik yelek de yok. Görmedi beni.
I'm coming.
Yeah, give me info. Give me info from the team on the right.
They're running there.
Give, give my marks. My mark. Give marks. Yeah, yeah, good, good, good. Go, go, go. Loot, loot, loot. Land, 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 land. Land my marker. Full loot, full loot.
Okay.
<laughs> Ne maç oldu lan?
Oh, that's huge.
Yeah, huge bro. No, no worry. Bu adamı abone abone olmazsan bana vallahi var ya, bir de Kick'te abone olacaksın ha. Twitch'te istemem. Kick'te olacaksın. Team on your right and also left as well.
Yeah.
I will try to kill the team on the left. Behind the hill, I guess. Another team shooting at the team of the left.
I'm coming to you.
Uh, don't come to me. I'm not in the safe zone. Go to my marker.
Yeah.
It's a pretty good spot, my mark.
Okay.
And cover me. I'm I'm running back to you. I knocked, I got knocked one.
On me, on me.
No, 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 no. I'm just nading. The mar uh, the knock is my mark. Like down.
One is close.
Pepego! No!
Oh, I'm dead, I'm dead.
Abi evet. Kanka zaten öl artık da. Pepego! Pepego! Pepego!
Okay.
Oğlum sen niye kör olmuyorsun lan? Pepego!
G G's, man.
G G's bro.
G G's.
Thank you for the game, my friend. By the way, I'm live on Twitch.
Nice.
I'm live on Twitch. ten thousand days. I don't know if you heard of me or not.
Oh, really?
Yes, yes, yes.
I know you, man. What the fuck?
I I I wait you.
Oh, you're so fucking good.
I wait to my channel, bro. That was a good game.
You're so fucking good, man.
Thank you, thank you so much, man.
G G's.
We we good, bro. You were good as well. G G's.
G G's.
Aa, benim aa, benim bir şey oldu. Aa, çok ağır. Aa, kaldıramıyorum. Ah, kardeşim taşımaktan belim kırıldı. Abi şu adam nasıl beş yüz level ya? Ben orada koptum. Adamım ama ya. Good game, good game. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Böyle güzel bir oyundu bu arada. Bizi P U B G nokta com'dan desteklemeyi de unutmayalım lütfen. Bu maça bir destek alırım. Hemen sağ tarafta dükkan, itemlar. Ee, hemen burada Creator Application program var. Eğer Türkçe kullanıyorsanız da içerik oluştur destekle programı. Tıkladıktan sonra buraya giriş yapıyorsunuz. Facebook, Facebook bir şekilde chat diye girdikten sonra Steam hesabınızı bağlıyorsunuz. Amazon, Twitch'i bağlıyorsunuz. İçerik oluşturucu teşekkür programından da on K bizi destekliyorsunuz. Sonra buradan P U B G'ye geliyorsunuz. Bizi buradan P U B G'den bir dakika yazacağım. Bizi buradan canlı yayında izlerken kanalda droplar etkin diyor. Bu dropları buradan toplayabiliyorsunuz. G G's.